Merhaba, ben Muhammed Sıddık Osmanoğlu. Kocaeli Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Fakültemiz bin dokuz yüz doksan iki yılında İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi adı altında kuruldu. Fakat bu sene yani iki bin yirmi iki yılında Siyasal Bilgiler ve İşletme Fakültesi olarak ikiye ayrılarak eğitimine devam ediyor. İşletme Fakültesinin ayrılmış olması uzman kadronun kendi alanında daha geniş öğrenci kitlesine ulaşmasını sağlıyor. Eğitim imkanlarımız gelişiyor, öğrencilerin ilgi duyduğu bölümlerde daha spesifik dallarda uzmanlaşmasına yardımcı oluyor ve okuduğumuz bölümlerin bir fakültede ilişkilendirilmesi aynı alan üzerinde daha geniş perspektife sahip insanlarla iletişim kurmamıza yardımcı oluyor. İşletme Fakültemizin uzman kadrosunun muhasebe ve finansman, yönetim ve organizasyon, üretim yönetimi ve pazarlama, sayısal yöntemler ve ticaret hukuku olmak üzere beş ana bilim dalı vardır. Fakültemizde diğer fakültelerde olduğu gibi örgün ve ikinci öğretim programları bulunuyor. Dersler yüzde otuz İngilizce ağırlıklı olarak yürütülmekte ve Yabancı Diller Yüksekokulu tarafından verilen bir yıl zorunlu İngilizce hazırlık programı ile beş yıllık akademik eğitim verilmektedir. Fakültemizde Erasmus, Farabi ve Mevlana programlarına katılabilirsiniz. Ayrıca İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden ayrılmış olan Siyasal Bilgiler Fakültesi bölümleri ve İletişim Fakültesi bölümlerinde de çap yapma imkanı bulunuyor. Bu şekilde ikinci bir lisans düzeyi diploması da alabilmemiz mümkün oluyor.